Mesihçi Müslüman Tevrat'ı, İncil'i, İnancı Sorguluyor kanalından herkese selamlar. Bugün bakacağımız ve konuşacağımız konu Hristiyanlığın putperest kökenleri olduğuna dair konu olacaktır. Hristiyanlıktaki Putperestlik adlı kitapta şöyle yazmaktadır. Hristiyanlık putperestliğin son kalesidir. Buradan anlıyoruz ki Hristiyanlığın putperest kökenleri vardır. Ve Hristiyanlık putperestliğe dayanır. Hristiyanlık konsil inancıdır. Konsillerle alınan kararlar ile Hristiyanlık şekillenip biçimlenmiştir. İncil de konsilde alınan kararlar ile yorumlanmış ve günümüze kadar bu şekilde gelmiştir. Hristiyanlık batıl, yanlış bir inançtır. Bu nedenle Hristiyanlığı kabul etmiyoruz. Ve herkesi Mesihçi Müslüman olmaya davet ediyoruz. Hristiyanlar biz Mesih'i takip ediyoruz, Mesihçiyiz diyorlar ama aslında onlar sahte Mesihçilerdir. Gerçek Mesihçiler, Mesih'e bağlı olanlar Mesihçi Müslümanlardır. Bu nedenle kanalımızdaki Mesihçi Müslümanlık Nedir ve Kaynakları Nelerdir adlı videoları takip ederek Mesihçi Müslümanlığı daha iyi anlayabilir ve de keşfedebilirsiniz.